Aylar önce Tekirdağ büyük ailem diyerek doğasıyla, deniziyle, işte sizler gibi gerçekten memleketimiz çok güzel. Yetmez, topraklarımız çok bereketli. Ya bu lezzet, bu güzellik nereden geliyor? Dediler ki toprağından. Bence sizin alın teriniz, sizin çabanız, sizin özlerimiz burada. Bizim için tarım, üretim çok kıymetli. Bunun her yerde. Bir yandan küresel ısınma, değişken yağışlar, aşırı sıcaklar. Bir gerçekten çok zorlu günler geçiriyorsunuz, zamanlar yaşıyorsunuz. Bizler
Haydi bakalım hanımlar. Oh oh oh, süper süper. Sizler de biraz destek olun ama yani. Burada insanlar vallahi can havli. Hadi bir alkış, bir tempo. Bak iştahlandırıyoruz o kadar.
Uyan uyan sar beni.
Şimdi hanımlardan sonra bir de beyleri. Bitti mi? Bitti mi?
Evet, ikinci de bitti.
Başkanım.
Bitti, bitti burası.
S, hey, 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 hey.
Şampiyon geliyor.
Yağya bak siyahya, ben ne dedim sana?
Bir geldi.